Video bence güzeldir. Tofaş alıp bu maddeyle kaplayın, kaza testi yapın. Dev video fikri çok iyi fikir bu arada. Bu yüksek ihtimal bir karışım. Bunu bir şeye sürdüğünüz zaman ya bir izle işte ya.
Bugün poliürea kaplamayla çeşitli eşyaları kaplayıp onları ölümsüz hale getirmeye çalışacağım ve pek çok dayanıklılık testine sokacağım.
Öyle bir şey mi? Vay Ertan Reis.
Mesela karpuzdan sekebilen bir top yapıp basketbol oynayacağım. Hatta milli bir okçuyu ok attırıp usta bir silahşörü ateş bile ettireceğim.
Hadi bakayım.
Bakalım kapladığı malzemeyi inanılmaz dayanıklı hale getiren bu sıvı bana ne kadar direnebilecek?
Güzel malzemeymiş. Bugün seni çok iyi gördüm. Yüzüne bir aydınlanma gelmiş.
Poliürea
Bugün bir aydınlanma gelmedi. Saçım çok kötü ya. Işıkları kıstım. Bir de tabii daha keyifli yayın açtım yani. İsteyerek açtım böyle kafama göre takılacağım diye. Tolga bağırdı şunu.
enteresan bir malzeme. Özellikle araç kaplamalarında, yalıtımda ve sağlamlaştırılmada kullanılıyor. Hatta burada 600 tane barete sıkılan poliürea maddesi Ukrayna'ya gönderildi. Kurşun geçirmez kask olarak Alişan Usta bana öğretecek.
Az siktir. Kurşun geçirmez kask olarak.
Abi şimdi ben karpuzu bir kaplamaya başlayayım diyorum. Nasıl yapacağız? Yapar mıyım? Hadi bakalım göreceğiz. Koyuyorum karpuzu ortaya. Eldivene ihtiyacım var mı? Derimi kaplarsa kurşun geçirmez olurum Seko. Önce yanarım 80-100 derece, sonra kurşun geçirmez olurum.
Az önce aklıma geldi. İnsanı kaplayacaksın.
Peki bir inceliği var mı?
Boyadaki aynı mantık. Bir yere çok yoğun atmamak.
Akıtmadan.
Kat kat ince ince atarsan akıtmadan daha ince olacak.
Tamam. Ağırmış yalnız.
1.8 kilo falan.
2 kiloya yakın tabanca.
Bunu mu üstüme mi?
Harbi mi? İkinci katı atacağım şimdi.
Hayatta sıktırmam üstüme lan, ne olacağı belli değil onun.
Çok çabuk kuruyan bir malzeme. 6 saniyede kuruyormuş Seko. 80 derece şu an bu.
Oha.
Yalamak ister misin Seko?
Yak lan.
Tamam, Seko sonra yalayacak. Şunu kurumaya bırakıyorum, sonra devam diğerlerine.
80 derece diyor bir de. <laughs> Bak. İnşallah şey yapmıştır. Bir tane mankene kendi bedenin bir mankenin üzerine tişört ya da bir şey giydireceksin. Ona sıkacaksın kumaş üstü tutuyorsa. O taş gibi olacak. Yandan keseceksin zırh gibi böyle bir göğsüne bir sırtına takıyor. Yapıyor tişört. Ah, sikeyim.
İzlemedim lan, yemin ediyorum sana.
Şimdi tişörtü poliüranla kaplayacağız. Ön tarafını kaplayacağım. Seko, senin gibi lan bu.
Aklın yolu bir oğlum.
Benim tişörtümü sen giymişsin gibi. Arkayı kaplamayacağız. Böylece hani kumaş üzerindeki etkisini daha net göreceğiz. Buraya ne yaparsak arkaya da yapacağız. Çok güzel oluyor. Bu çok güzel olacak.
Oğlum çok güzel şeyler yapılır bu arada ya. Kendi zırhını yaparsın oğlum.
Şimdi şarap kadehi. Bunda bazı zorluklar var. Şurası incecik mesela. Şu bağlantı noktası. İşte zaten kendisi ince bir şey. Bayağı zor olacak kaplaması. Dayanıklılığını da çok merak ediyorum.
İçecek bir şey alayım. İçi dolu tüpe yapsa ne olur? O da güzel fikirmiş. Patlar ama ya.
Kaplama bitti. Tişört bu. Seko'nun tişörtü. Karpuz, baret, domates, sprey, kağıt bardak, tuğla, içecek ve şarap kadehi. Şimdi bunları kırmaya çalışalım. Zor olacak ama bakalım yapabilecek miyiz? Çok farklı çeşitli yollar deneyeceğiz bu arada. Silahlar, kung fucular, karateciler, kılıçlar havalarda uçuşacak. Poliüran bir bardakta nasıl bir etki gösterecek? Bir kağıt bardak. Bakın aslında şeyi bir ölçmek istiyorum önce. Ne kadar ağırlıkta bir poliüran var bardağın üstünde. Normal kağıt bardağı koydum. 3 gram şu bardak. Poliüranlı bardak 53 gram. 50 gramlık bir fark var arada.
Bayağı kalın atmışlar.
Şimdi aradaki kuvvet farkını da size göstermek istiyorum. Şimdi bunun üstüne çıkacağım. Çıkabildim mi Kamil?
Yok abi, az daha çıkıyordun ama.
Birkaç gram daha az olsam çıkardım.
Kamerayı niye kapatıyorsun ya?
Peki bunların üstüne çıkabilir miyim?
Belim şey ya.
Allah Kamil. Görüyor musun? Bayağı bildiğiniz 50 gramlık poliüran beni taşıyabiliyor bardak formunda. Şekli bir bardakla aynı. Mukavemeti ise yani gücü ise bir bardaktan çok daha farklı.
Tam kamplık ha.
Kadehler. Normalde böyle işte nasıl durumlarda kadehler düşebilir? Ya oradan bana bir şey uzat, masanın üstündeyiz falan filan derken aa elin çarptı, hop gitti. Her taraf cam. Neresi sağlam kaldı? Sadece şurası sağlam kaldı. Peki bu ne olacak? Bildiğin doink etti.
Bir cam sesi geliyor ama.
Altta.
Kırılıyor bence içinde.
Olabilir.
Cam sesi geliyor çünkü aşağısı cam dolu Kamil. Bak şöyle yapalım mı?
Değil mi? Ben de az önce şeffaf olsa keşke dedim. Yürüyüş yapacağım merak etme.
Oğlum daha ne olsun? Kırılmaz mı bu? Sekiyor bak.
Bu bildiğiniz bu biraz önceki camın aynısının kaplanmış hali. Ölümsüz
Tamam, plastik kaplıyor ya. <laughs> Düz mantık yani.
olmuş mu Musa?
Bu artık cam değil, plastik şu an.
Olmuş, daha ne olacak? Hiç mi kırılmayacak? Burası kırılacak, taş kırılacak, bu kırılmayacak. Çok acayip. Camı da ölümsüz yapıyormuş.
Mobilde çok ses kayması oluyor.
Bu arada arkadaşlar Kafa Topu 2'nin yeni etkinliği başladı.
Öyle bir sorun var mı genel olarak?
En iyi oyuncular 2 hafta boyunca iPhone 13 Pro kazanacak.
Oo. Hadi bakalım.
Oo, anam. Belki de iPhone şu an onun
Yemin ediyorum sponsorluk değil arkadaşlar. <laughs>
Kafa Topu 2'nin dondurmasını yiyorum şu an. Onun iyi oynamanın bedeli. Aşağı linki bırakıyorum Kafa Topu 2 için. İndirmek isteyenler mutlaka baksın. Belki de iPhone 13 Pro onların olur.
Allah Allah.
Şimdi yumurta testine geçiyorum. Yumurtaya normal bildiğimiz çekiçle vuracağım. Hiçbirimizi şaşırtmayan bir şey olacak. Ne mi olacak? Bu olacak. Gördüğünüz olanı. Bu basit bir şey. Şimdi de poliüran
Ulan şu hemen <clears throat> şu malzemeyi söyleyin bana bilenler. Bunu yılbaşı gecesi ateşte yaktım diye bir küfür edenler var. Ulan şuraya çatı yaptırdım. Poliüran mıydı? Neydi bu? Polümen. Poliüran. Her neyse. Çatı yaptırdım şuraya bir kısma. Malzeme artmış. Dedim ki ben bunları tutayım yakarım. Pahalı bir malzeme. Çok pahalı bir şey. Yani ucuz değil. Bunu bir yaktım. Nasıl küfür ediyorlar. Abi bu ne koyayım onun bilmem neresi kaç para biliyor musun?
malzemeyle kaplanmış yumurtaya çekiçle vuracağım. Hiçbir şey olmuyor. Kamil. Yok, hiçbir şey olmuyor. Testereyle dalalım. Oğlum hiçbir şey olmuyor Kamil. Daha büyütelim mevzuyu.
Aa, abandın mı kırarsın onu ya.
Bir tane çekiçle olacak iş değil bu.
Balyoz var abi.
Ha?
Balyoz var ama balyoz masayı da kırar. Hemen getirme balyozu Musab. Bir Musab masa kırılır.
İçinde kırılıyor mu bilmiyorum.
Bir kütüğün üstüne koyalım bunu.
Kırılıyor.
Evet, balyozla geldik.
Ha.
Şimdi vuruyorum. Önce bir şöyle ucundan dokundurayım.
Kırılır.
Bir şey yok. Şimdi var gücümle vuracağım. Merak ediyorum ne olacağını. Allah, vuramadım ki. Yumurta kayboldu. Uçtu gitti, şimdi tekrar var gücümle. Hadi Allah. Patladı yüzüme. Hala sağlam bu bu arada. Bak şurası Kamil. Gördün mü? Oğlum balyozla vuruyorum 5 dakikadır. Hala görünürde hiçbir şey yok. Bir ufak delik açıldı. Çok fena bir şey bu alet. Oh, başka şeye geçelim. Şimdi domates burada.
Aa Uraz Reis ah.
Bu da kaplanmış domates. Zaten aradaki fark edilen bir ağırlık farkı var. Domatesi araba tekerlerinin altına koyuyorum. Ve üstünden geçiyorum. Şu camı açayım da Kamil bize seslensin.
Ne olacak acaba?
Kamil!
Evet.
<laughs>
Geçiyor muyum?
Oo.
Gitti mi?
Gitti.
Ne diyorsun ya?
Abi günah değil mi abi?
Hemen mi ya?
Onu bulamayanlar var abi.
Şimdi bunu koyacağım.
Bir daha seni izlemeyeceğim abi.
Bildiğiniz salça oldu bu ya. Şuna bakar mısınız? Neyse bakalım buna bir şey yapabilecek mi?
Hiçbir şey olmaz.
1-1,5 ton arası sanırım bu araba. Ekipte ehliyetli tek insan olduğum için her şeyi ben yapıyorum.
Olmadı, kaydı. Geç abi.
Aa. Oğlum. Aa, bu bayağı elastik bir şey ya. Bu çok iyi malzemeymiş.
Allah oğlum resmen tümseye bindik gibi oldu. Dur. Hiçbir şey yok. Daha deli bir şey yapalım mı?
Ne yapacaksın?
Beyzbol. Domatese karşı. Hadi bakalım.
Koş koş.
Ulan sopayı bırakacaktım. Şaka bir yana domates bu hale geldi. Gördünüz. Şimdi sıra kaplanmış domatesde.
Vuruyor da affetmiyor.
Koş abi, koş koş koş.
Hiçbir şey yok. Hiçbir yerine
Abi şundan kalbime de sıksa da kimse kıramasa yazmış bir arkadaşımız. Anafor.
su bile çıkmadı ama domates içeride salçaya dönüştü. Kaplama duruyor hala. Saç spreyi. Saç spreyi biliyorsunuz şu boyutlarda. Buraya normalde bastık mı pıs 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 gitmesi lazım ve dolu bir ses var. Bunu şöyle koyacağım diklemesine ve saç spreyi baltaya karşı diyeceğim.
Ben mermiyi çok merak ediyorum. Yüksek ihtimal deler.
Daha ne yapayım ya?
Bir de Ertan ne yapmış onu merak ettim.
Oh, yok. Şimdi karpuz ve kılıç. Kılıç evi göndermişti bana. Osmanlı kılıcı. Keskinliğini şuradan göstereyim kılıcın. Bak tıraş ettim karpuzu. Şimdi. Oğlum bayağı sakat bir kılıçmış yalnız bu. Bir daha bir şey yapacağım. Artık daha düz durabiliyor. Şimdi. Oğlum bayağı yenebilir bu.
Allah Allah ne güzel ya.
Yani şu an yenecek formda.
<laughs> Kıtır kıtır.
Güzel. Normal karpuza bunu yaptı. Peki buna ne yapacak? Bu nedir ya?
Abi aban aban.
Çizik yok. Top gibi şu an bu. E madem top gibi o zaman buna top muamelesi yapalım.
Bunu bekleteceğim böyle yıllarca. 10 sene 15 sene sonra matkapla deleceğim bunu. İçinde ne olmuş acaba?
Basket sahasındayız.
Seker yüzüne. Allah Allah.
Oğlum bu bildiğin karpuz Kamil. Allah! Oha gerçekten. Oh! Oh!
Abi karpuz ya elindeki.
Evet.
Doğal olarak bir karpuzlama lazım.
Değil mi? Karpuzlama atayım. Bak görüyor musun Musab'ın pratik zekasını?
Allah! Oğlum çok ağır. Oh! Son saniye basketi. Hiçbir şey olmadı. Ama buna bir şey yapabilecek birini tanıyorum ben. Abi ne haber?
Ha, Ertan'a öyle gidiyor.
Hoş geldin dostum, ne haber?
Ne yaptıracak?
İyi sağ ol ya.
Yumruk mu atacak?
Evet, size de merhaba.
Yumruk atmaz.
Geldi senin düşmanın.
Evet abi, bu nedir ya?
Ya tekme atar ya diz atar ya dirsek atar.
Göreceğiz. Kırabilecek misin? Kıramayacak mısın?
Sen kesin getirdiysen bunu kıramayacağım ben.
Göreceğiz.
Oğlum sakatlamasın kendini de gerçi esniyor.
Ertan Balaban biliyorsunuz. Tanıdığım en iyi dövüşçü. Türkiye'nin ilk MMA dövüşçüsü.
Eyvallah. Eyvallah.
Mübalağa etmiyorum aslında, bu gerçek. Yürüyen bir silahsın. Ama en güçlü nasıl vurulur? Diz mi? Dirsek mi? Yumruk mu?
Şimdi bunu bir kafatası olarak düşünürsek eğer, farklı farklı dövüş sanatları var.
Tamam.
Muay Thai'de uzuvları kullanıyorsun. Yani yumruklar ve tekmeler var ama esas diz ve dirsek darbeleri gerçekten kafayı açıyor.
Dirsek. Öldürücü vuruşlar.
Genelde maçın içinde ben sana dirsek vurduğum zaman kafatasın yarılıyor. Yumrukla yarmak zor ama dirsek ve diz darbeleriyle genelde yarılıyor. O yüzden ben de bunu bir kafatası olarak düşündüm. Bir dirsek vurmayı deneyeceğim. Sen şimdi övdün övdün beni.
Sevmediğin biri gibi düşün.
Ya yürüyen makine falan çat bir vuracağım olmayacak.
<laughs> Kol bir deneyelim.
<laughs> Sonra karizma down. Deneyeyim mi o zaman bir tane?
Bakalım gerçekten uluslararası bir dövüşçü <laughs> kırabilecek mi?
Kolumu kırıyormuşum, viral oluyormuşum. <laughs>
Sen bunu bana vursan ben şu an hastane değil mi?
İmkansız ya. Gerçekten kurşun geçirmiyor.
Gerçekten.
Evet, bir dakika bir deneyeyim iki tane daha.
Kurşun geçirmiyor.
İmkansız. Ya bana tuzak mı kuracaksınız ya?
Kol sallanıyormuş bir açık kardeşim.
<laughs> Yok, çok iyi bu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ama çok sert.
Bu çok sert yani.
Evet, inanılmaz.
Yani şimdi ateş edeceğiz buna mesela.
Öyle mi?
Evet.
Ha, benden sonra ateş edeceksiniz.
Tolga'yla, Bahar'la.
Vay. Bir tane daha deneyeyim mi?
Vur be. Senden kıymetli mi?
Mümkün değil abi.
Gitmiyor. Normal bir karpuz olsa bu parçalanırdı.
Mümkün değil. Normal bir karpuz olsa şu an yiyorduk.
<laughs> Aa bak içini parçalamışsın.
Hocam. Bayağı zayıflattım
Aha.
Abi yani bayağı bir de şurası bak mesela burada bir şey olmuyor.
işini. İçi gitti abi. Yok bak. Evet abi.
Oğlum adam 2-3 dirsekle karpuzu paramparça etti.
Abi adamın yarası yok ama adam öldü, sorun yok.
Ama <laughs> değil mi? İç kanamadan gitti, iç kanamadan gitti.
<laughs>
Abi süper. Sen bunu delmişsin oğlum. Bak şurada karpuz
Su çıkıyor.
Abi modum biraz düştü gibi, sorma ya. Karpuza çok üzüldüm ya.
suyu var. Bak şimdi şurası beyaz ya.
Evet abi.
Bak.
Bende de var.
Vallahi
Ya teknik olarak ufak bir delik açtık ama benim istediğim şey şöyle büyük bir yarıktı.
delik açtık.
O olmadı.
Olmadı ama yani senden harbi korkulur.
Tolga'ya söyle abi. Ufak bir delik de olsa açtı de.
Açtı.
Bakalım onun kurşunları ne yapacak.
Ne yapacak? Abi şimdi karpuz orada. Ertan ne biçim bir adam ben anlamadım gerçekten.
Aha bakalım.
Evet.
Hani dirseğiyle karpuzun içini paramparça etti. Birkaç damla su çıkartabildi.
Bunu ezebildi mi?
Olay ne, yeni geldim.
Ezdi ya.
Abi o zaman bunu ateş edeceksek şimdi Ertan'ın kuvvetine eşdeğer.
Kardeşim bir kimyasal kaplama yaptılar.
Daha yani
Karpuza yarmaya çalışıyorlar.
Yok, bu 9 milimetre, bu olmaz.
9 işe yaramaz.
Ertan'ın kolu yok, bu anca parmağı.
At at abi at.
Bu olur.
Ha.
Galiba evet, Slug 12 kalibre. Bu Ertan'ın kuvvetine eşdeğer gibi.
Değil mi abi? Evet yani.
Şunu görüyorsun, bunu görüyorsun içinden.
Evet. Evet.
Sonra bunu karpuzun üstüne doğru yerleştiriyorsun.
Sıkıyorum.
Sonra yavaş yavaş çekiyorsun.
Oy.
Aldım.
Bir tane kulağımı kapatmamışım.
Silah boşta. Nereden girdi? Aa, oğlum hiç su yakmadı.
Evet abi, çok ilginç bir malzeme dedim ya sana.
Ben şey diye hayal ettim.
Paramparça olacak. Şuradan girdi.
Of, mis gibi karpuz kokusu çıktı. Yok, giriş noktası burası. Çıkış noktası burası.
Heh, evet buradan daha.
Aa bak, bastırıcı su geliyor.
<laughs> Aynen. Şuradan girmiş.
Bak bak.
<laughs> Çok güzelmiş lan.
Vallahi yarıp geçmiş.
Oğlum basket oynadık. Ertan vurdu.
Aha.
İçi şey gibi şu an. Hani yazlıklarda <laughs> karpuz suyu.
Smoothie olmuş.
Bak bak bak. Şimdi bu atışı ben yaptım. Bu atışı benim yapmamın nedeni Tolga'nın çok daha ustalık gerektiren başka bir atış yapacak olması.
Ne? Abi bazı insanlar bu ürünü üzerine döküyor ve yıllar sonra derilerin çürümeyeceğine inanıyorlar. Böyle 56 tane insan var. Ne yapacakmış derisi çürümeyince amına koyayım? 400 yıl yaşamak mı istiyormuş?
Oğuzhan Küçük, Avrupa şampiyonu milli sporcumuz. Ne haber Oğuzhan?
İyi abi, senden ne haber?
Bunu delersin de kaplamalıyı deler misin bilmiyorum. Meyve suyu kutusuna sıkacak, atacak. Hangisi doğru?
Göreceğiz, ikisini de deleriz ya.
Hadi, harbi mi? Hadi dene.
Bayılıyorum şöyle sıktıktan sonra bir de aşağı bırakıyorlar ya.
Gel buraya Musab, gel. Oğlum tam karışıktan, ortaya karışıktan vurdu. Gördün mü? Milli sporcu böyle bir şey oğlum. Şimdi şeyi getiriyorum. Kaplamalı olanı.
Oha.
Oha, deldi.
<laughs>
Deldi oğlum Musab.
Hiç beklemiyordum vallahi.
Ben de beklemiyordum da. Bir ok kaç para? Delinmiş halini göstereyim, harbiden deldin. Böyle kaldı bu, 1500 liraymış tanesi. Barete de atalım ama o zaman. Bunu bir şekilde çıkarmamız lazım.
Karbon.
Şimdi bir inşaat bareti var. Dışı poliüreye kaplandı, içi kaplanmadı.
Çok pahalı oğlum iyi oklar.
Biz bareti fil avlanan, gergedan
Bak bende bu uçlardan da var. Jiletli uç. Çok pahalı. 6 tane duruyor bende. Onu tabii ben almadım. Hediye verdi. Bir şey, oku veren arkadaş, yayı veren arkadaş. Kıyamıyorum ama böyle hayal ediyorsun. Ucuna bunu takıp birine böyle sıktın mı ya da bir şeye. Hissetmezsin bile bak. Ananı sikeyim bir şey oldu lan dersin. <laughs> Ok geçmiş.
avlanan, ayı avlanan bu özel safari okuyla delmeye çalışacağız. Hem kendisi sert hem de kaplama sert. Normalde biraz önce yaptığımız kağıdın üstüneydi. Bu daha zorlu bir challenge. 1, 2, 3.
Gitti. 1500 lira daha gitti.
Zıplattı. 1, 2, 3.
Oha.
Abi bunu da deldi. Elma gibi oldu. Benim merak ettiğim şu. Yayın okun yaptığını acaba kurşun yapabilecek mi? Şimdi tişörte giydirdik. Tolga, Seko'mu şey yaptık.
Kalıp.
Kalıbını, Seko'nun kalıbını aldık. Varil kalıp. Bunu silah deler mi?
<laughs> Varil kalıp.
Bir de tactical bıçak deler mi? Ne diyorsun?
Silahın deleceğini düşünüyorum ama bıçağın çok bir zarar vereceğini düşünmüyorum.
Öyle mi? Bak mesela şuraya bir at. Burası normal o tişörtün
Varil kalıp.
Evet.
kaplanmadan önceki hali. Tereyağı gibi.
Evet.
Peki bunu bir bıçaklasana.
Önce boynuna atayım istiyorsan.
Abi o çok korkunç oluyor ya.
Bunsuz.
Allah gitti bak. Bu arada bu da arkadaşın adı da Dami. Tolga'nın imalatı. Bayılıyorum bu alete.
Üzerine bayağı 20 binden fazla atım vardır.
Vardır ve hala ayakta.
20 binden
Ayakta.
Evet, hazırsanız saplayayım mı çizeyim mi?
fazla atım vardır diyor.
Önce çiz sonra sapla. Allah içim gitti yemin ediyorum. Var mı hareket?
Yok.
Yok, hiç hareket yok.
Tırnak bile girmiyor. Benim elim acıdı ama.
<laughs> Şimdi saplama.
<laughs> Evet, şimdi saplıyorum.
Ucu girdi.
Evet. Bu arada arkadan çıkmamış.
Uygulama yapıldı.
Oğlum kavgaya bununla gideceksin işte. Giyeceksin tişört, siyah tişört, siyah pantolon. Amına diye dalacağım.
Çıkmamış mı? Senin beklediğinden daha sağlam.
Daha az yani. Zaten bundan daha fazlası elin kayar, bıçağın kınına
Evinde üreteceğim bir de bunu.
Keser, elin kesilir, evet.
gider yani.
Ateş edebilir.
Şu kadar falan kalınlık var yani. Hadi atalım.
Şimdi bu malzeme vurulduğunda Hollywood filmlerinde değil mi?
Evet.
İşte artık yaratıksa yeşil, mavi kan, insansa kırmızı kan. Bunun hangi renk bilmiyorum. Senin dummy'nin alnına yapıştıralım.
Evet.
Alnının çatından sen vurursun onu.
Bir tane de kıyafetin altına koyalım.
Ha.
Delerse oradan aksın tam böyle göbek hizasında yani.
Ama neresi?
Evet.
Adamları vuruyorlar mı cidden? Filmlerde mi? Tabii canım. Oğlum o filmler nasıl realistik sanıyorsun? Mission Impossible'da falan film başına 200-300 kişi öldürüyorlar. Yani burada kanın amacı hani vuracağı yeri görmesi için. Yoksa gerçek kan gördün.
Şimdi tişörtü ateş ediyoruz.
9 milimetre Canik SFX Rival'la tişörtün arkasına koyduğumuz hedefi vurmaya çalışacağım.
Canını yerim lan senin.
Nerede?
Ona o şekilde sormamıştır o ya. O ne sormuştur biliyor musun? Onu tetiklenebilmesi için bir şeyle hedef alıp vuruyorlar mı? Hani böyle airsoft gibi falan mı düşündü acaba? Şimdi bir anda üstüne gittim, üzüldüm lan. Hele John Wick'te amına koyayım. Hatta biliyorsun Amber dava açtı John Wick'te. <laughs> Saçma sapan.
Bekle. Sağ temiz.
Girmiş mi?
Bence girmiş. Ben hedefin sallandığını gördüm. Aha, boyaya da vurmuşuz.
Evet, boyayı vurmuşuz.
Boyanın kenarından geçmiş.
Delmiş yani.
Delmiş.
Of tam var ya ortadan çaktın ha.
Bir tane daha. Müthiş. Aldım.
Tolga, nasılım?
<laughs> Helal.
Hoş geldin ha?
Oha!
Ya insan birazcık şöyle gezer bari boyayı. Bakalım boya ne durumda?
Değil mi?
Helal
Boya burada.
Evet, boyayı para parça etmişsin.
olsun ha.
Hepsi boyanın üzerinde.
O zaman zaten 3 tane delik var.
Evet.
İnce katmanlı bir malzemeyi mermi deldi.
Hatta deldi. Sırtına da bakarsanız.
Aa, bak seninki buradan çıkmış.
Evet.
Benim
Oğlum Red Dot olsun yine o kadar savrulmasına rağmen bence iyi vurdu.
üçü de buradan çıkmış. Ben büyük delik yapmışım Tolga.
Evet, sırt noktadan da çıkıyor.
Aynen. Sen kalbinden falan vurmuşsun oğlum adamı ya Tolga.
Yani kalpsizdi kendisi. Birazcık daha küçültüp saçma deneyelim istersen.
Şimdi tamam. Tek katmanlı tişörtü deldik ivli mermiyle.
9 milimetre. Evet, tabanca mermisi deldi.
İvliyle deldik, tabanca mermisi. Şimdi saçma. Bakalım saçma.
7 numara.
Evet, çok minik saçmalar nasıl bir parçalanma yaratacak ya da yaratacak mı?
Evet. Geçmeyebilir.
Hı?
Bu geçmeyebilir. Göreceğiz.
Sen ne dersen o.
Kamera ekibini dışarı alalım. Silahımı dolduruyorum. 3, 2, 1.
Oy! Bağırsakları düştü lan.
Silah boş.
Silah boş, saçma izleri burada. Adamı parçaladık. Arkadan çıkma yok.
Çıkma yok. Büyük ihtimalle içine de girme olmamış olabilir.
Yok. <laughs> Ele kevgir.
Delmiş.
Delmiş canım, geçmiş.
Arkadan da şurada gördüm zaten. Yani şurada 3 tanesi de arkadan çıkmış.
Ha evet, geçenler de var.
Şu 3 tanesi.
Kurşun geçiriyor o zaman bu. <laughs> Evet, geçiriyor.
Şimdi çift tarafı kaplanmış. Hatta bundan 600 tane yapıp Ukrayna'ya göndermişler. Yani savaş için.
Şöyle şarapnel, yani bir
Aslında evet, yani bunda kafaya mermi yememek için değil de işte şarapnel de oydu buydu falan o tip şeylerden korusun diye kullanılabilir. Çok pratik bir üretim yani.
yerden seken
Bıçaktan koruyor, ne bileyim bir sekmeden korur. Mermi seker yandan üstüne gelir onu tutar. İlla ki avantajı olur.
mermilere falan dur diyebilir. Ama direkt gelecek mühimmatı büyük ihtimalle alacak.
Şurası alır.
Yani buna iki atış yapalım. Bir tanesini içine gireceğine eminim.
Evet, normalleri de öyle.
Diğerinde seken mermi size göstereyim.
Tamam. Şimdi çift tarafı kaplı ve 3-4 kat kaplanmış bildiğimiz inşaatçı kaskına, poliuranla kaplanmış kaskı ateş ediyoruz.
9 milimetre. Silah dolu. Silah boşaltıyorum.
Ne güzel değil mi? Ne kadar nizami her şey öyle. Hop böyle aldı, kalktı,
Alnının çatından.
Evet.
indirdi.
Bir tane de sıyırmasını görelim.
Evet, arkadan çıkmış.
Çıkmıştır, çıkmıştır. Girip çıkar. Hem buna giriyor, hem hedeften geçiyor, hem arkadan gidiyor.
Hem de arkadan çıkıyor.
Ya bunlar sonuçta balistik kask değil. Bunlar kafanı bir yere vurmayasın, patlama anında kaya, taş bir şey gelmesin.
Evet, plastik yani. Yani bunu belki metalle yapılsa daha korumacı olur.
Tabii olabilir. Yoksa bunu durdursa dahi o merminin kuvveti boyun kırmaya kadar gidebilir.
Beyin kanaması. Evet.
İstiyorsan bir tane de şey deneyelim.
Sektirelim.
Sektirmeyi deneyelim.
Yani normalde insanın şurasına hafifçe bir kurşun değse bile kafatasını kırar,
Evet. Çizse bile o kafa kemiğini alır götürür.
alır götürür. Onu acaba engelleyebilir mi?
Saptırabiliyor mu?
Ona bakacağız.
Evet, bakalım.
Nereden attın?
Darbe var orada. İçinde bir yerden ya girip çıktı. Çünkü boya, evet şuradan girmiş, boyanın altından girmiş. Bak şuradan giriyor, mermiye yön veriyor. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yine de döndüremiyor yani. Sonuç şu: kenardan vur, kafaya gir, arkadan çık, kaskın arkasından da devamı gelmiş yani üstünde.
Evet. Yani bu durumda arkadaşlar gerçekten dayanıklı bir malzeme olduğunu gördük. Bıçak hiçbir işe yaramadı. Saçmaların büyük kısmını dışarıda tutabilmiş.
Selamlar reis. İyi yayınlar, anca gelebildim.
Yani yarısını dışarıda tutmuş, yarısını tutamamış.
Hoş geldin Melih'im.
Evet. Mermi direkt geldiği zaman delmiş ve geçmiş. Tabii ki bunu asla unutmamak
Abi uğultu geliyor bir yok. Bir şeyden, videodan geliyor.
gerekiyor. Bu çok dayanıklı bir malzeme. Hatta yarısını dışarıda tutmuş, yarısını tutamamış değil.
Video.
Ama Amerika'da bunu arabaların altlarına bombaya karşı korumak için yapıyorlar ve etkili de oluyor.
Evet.
Ama mermiye karşı dayanıklı değil. Bıçağa, kılıca, balyoza, baltaya, her şeye karşı dayanıklı. Ama ok ve mermi için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Yine de saygı duyulacak bir kaplama bence.
Evet evet. Güzel bence de.
İzlediğiniz